Desenimizin ortasına kırmızı mekikle örülmek üzere bir alan girelim. Kırmızı mekiğimizi seçip başlamadan önce örgüye gir seçeneğini kaldıralım ve desenimizi patlatalım. Görüldüğü gibi kırmızı mekik başlamamızdan önce herhangi bir yerde sen alanı içine alınmış durumda değil. Fakat biz bazen kırmızı mekiğin önceden küçük bir giriş yapıp çıkmasını isteriz. Bu daha sağlıklı görüntülere el verecektir. Bunun için iplik alan talimatına girip mekiğimizi seçip başlamadan önce örgüye gir seçeneğini aktive ederek tekrar patlatıyoruz. Kontrol ettiğimizde sol tarafta kırmızı mekiğin küçük bir giriş çıkış yaptığını görebiliriz. Bu şekilde mekiğimizi başlamadan önce, ayırma ipinden önce bir kere sen alanına girip çıkar, çıkma, çıkarmakta fayda var. Bu şekilde mekiğimiz daha yakın bir yerde, sen alanına yakın bir yerde bekleyecektir. Ve ilk girerken oradan başlayacaktır. Aşağıdaki seçenek ise Fully Fashion mallarda önem kazanmaktadır. Mekiğimizin kalıp kenarında mı, sen kenarında mı bekleyeceğini karar verir. Eğer sen kenarında bekletirsek mekiğimizi her halükarda bütün sen alanının dışına çıkmak zorunda kalacaktır mekik. Örneğin V yaka örerken mekiği sen kenarına götürmek zaman kaybıdır. Gerek yoktur. Kalıp kenarında bekledersek V yaka sırasında V yakanın kenarına bekledersek mekiğimiz bu yörüngede dolaşacaktır. Sen alanının dışına çıkmayacaktır. Dışarı bu, bu alanın olmadığını varsayalım. V yakanın kenarlarında gelip gidecektir ve zaman kaybı olmayacaktır. Ama sen kenarı dediğimiz takdirde her halükarda mekiğimiz buraya kadar gelecektir.